Öyle onların dediği gibi olmuyor o iş. Çay koy oradan da içen boş ver onlar sen. Bu ne? Fatura mı geldi yine ya? Allah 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 kızım. <laughs> Karnım acı bunlar görünce. Beni kesin bunlar vermem bana. Ha, telefon ha iyi hoş geldin. Bu ne lan? Kızım yüz doksan lira yazıyor burada. Telefon mu bu? Elektrik... yüz doksan lira ne telefonu ya? Kimden konuşuyorsunuz kızım siz? Amerika'yı mı aradınız? Almanya'yı mı aradınız? Ne yaptınız ya? La, yurt dışında akrabamız da yok bizim. Bu ne kızım? Ana! <laughs> Kızım ben fatura ödeyim mi geldim bu dünyaya? Hepinizin cebinde cep telefonu var. Çağır şu dölle bana çağır. Mesaj hakkımız var, dakikamız var diyoruz. Bu ne la? Sen anan arayın, abun arayın. Kulağın sanki abiyle bantlamışlar telefonu, bantlamışlar. Bu ne la kızım? Karınla gün yaptık diye. Telefonda mı yapıyorsun günü? Bu ne ya? <laughs> Yemin olsun bütün şebekeyi kıracağım, keseceğim atacağım ya.